Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar ya ilk defa böyle bir videom olacak. Linçlenmekten çok korkuyorum. İnşallah linçlenmez videom veya telif atmaz. Neyse. Ama video benim. <laughs> Neyse. Şimdi size odamı gösteriyorum. Oda tanıtımı. Şimdi ilk öncelikle burada bir böyle oyuncaklarım var. Eskiden <laughs> aldığım bir sürü çok gereksiz oyuncaklar var. Burada da Blackpink takvimi var. Dergiden çıktı, çok güzel. Burada da çok dandik bir zeka küpü var. Teknolojimden çıktı. Burada da Blackpink ve Blackpink'li diyor. Black ne? Neyse. Bu da Itzy'li aşkım. Ay. Burada Jisoo çok tatlı çıkmış. <laughs> Lisa bence burada en güzelleri. Evet, tabii her şey güzel. Bu da bu ne diye sorarsanız bu da bir şeyler içerken hani altına koyunca pislenmesin diye, altından çıkmasın diye böyle şey yapmışlar. Bu bile Blackpink'li. Neyse. Şimdi bir de size bu aynamı göstereyim. Burası da benim makyaj aletlerim falan var. Durun şuradan şey yapalım. Gözükmesin. Şuradan. <laughs> Buradan işte böyle şeyler var. Dalin, Dalin, böyle makyaj aletlerim var işte. Ve burada bir tane aynamız var. Ayna. <laughs> Şimdi burada da çok güzel bir squishy var. <laughs> Şuradan kapatalım. Bakın. Çok güzel. Çok tatlı. Neyse. Şimdi bir de bu evi göstereyim. Benim dayım çok güzel tahta şeyleri yapıyor. Bana da yaptı. Böyle. Yüzümü kapatayım buradan geçerken. Ay çok korktum. Ay şuraları göstermedim. Burada stickerlarım var işte böyle. Bu kimdi? Lia değil mi? Sanırım Lia. Bu burada dergilerden çıkan bir sürü bir sürü ama şey var. <laughs> Burada en sevdiğim Pink Venom. Bakın. <laughs> Şurada bile var yani. Buraya geçersek şuraya. Burayı açıyorum burada. Böyle şeyler var işte.
Şurayı göstermek istemiyorum. Burada çoraplarım, popitlerim veya puzzle'larım falan filan var. Şuradan geçerken dikkatli ol, yüzüm gözükmesin. Ve burada da çalışma masam var arkadaşlar. Siz şimdi ben şöyle bir şey yapayım. Gözükmesin. Bir dakika. Arkadaşlar. Benim burada bebekliğim var. O da gözükmesin. Onu da istemiyorum. Bu. Burada kaçıncı sınıf olduğum da gözükmesin. <laughs> Hiç kimseye göstermek istemiyorum. Neyse, böyle defterim var. Bunları aldım işte. Bunların videolarını çektim. Bakarsınız. Burada <laughs> arkadaşlar sınıfımı söylüyorum. 3C. Lütfen linçlemeyin. Yani herkes 18 yaşında doğamıyor. Burada da Blackpink sticker var. Tam gösteremiyorum. Ay, herhalde adını tam bilmiyorum. Neyse. Sonra burada böyle stickerlar var işte. Şurada Blackpink şeyi var. Ay, çok güzel. Fotokartlarımı şimdi göstereyim şurada. Bayağı dağıldı her yer. Kitaplarım falan filan var işte burada. Burada da tabii buradan yüzüm gözükmesin. Bu da küçüklüğüm. O bir şey olmaz. Neyse, burada böyle çok tatlı güllü bir şeyim var burada. Lamba. Ve burada da oyuncaklarım var. Peluş oyuncaklar. Burası da yatağım. Niye böyle yatağım? Arkadaşlar, normalde benim babam geceleri çalışıyor. Saç market diye bir yer var. 7/24 çalışıyor orada. Ama çıktı. Burası da böyle kaldı. Onu oraya götürmüştük. Sabahları uyuyordu. Orası daha karanlıktı. Benimkini aldık, oraya götürdük. Şimdi düşünüyoruz. Burada da böyle bir cibinlik var. Böyle. Burada da yıldızlarım var. Odam bu şekilde. Artık <laughs> görüşürüz. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Ay. <laughs> Bay bay.